Kanalımıza hoş geldiniz. Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.
Göbek bölgesi neden yağlanır? Zayıf kadınların bile derdi, göbek yağlanması. Göbek ve bel çevresinde oluşan yağlanma, kadın erkek fark etmeksizin hemen hemen herkesin ortak derdi. İki tip karın bölgesi yağlanması vardır. İlki içsel yağlanma, ikincisi deri altı yağlanması. İçsel yağlanma, karaciğer ve diğer karın organlarını çevreleyen yağ anlamına gelir. Aşırı içsel yağlanma, metabolik sendrom, tip iki diyabet, kalp hastalıkları ve bazı kanser türleri gibi kronik hastalıklarla ilişkilidir. Deri altı yağlanmasını ise doğrudan derinin altında depolanan yağ tabakası oluşturur. Bu tür yağlanma, vücut ısısının düzenlenmesini sağlar ve organlar için koruyucu katman görevi görür. Ancak bu demek değildir ki deri altı yağlanması tamamen zararsız. Aşırı miktarda deri altı yağlanması, yüksek miktarda içsel yağlanmayla bağlantılıdır. Göbek ve bel çevresi yağlanmasına yol açan birçok faktör vardır. Bu olumsuz durumları düzeltmek, karın yağlarından kurtulmanın yanında daha sağlıklı bir yaşam vaat ediyor. Göbek ve bel çevresi yağlanmasına yol açan faktörler. Şekerli yiyecek ve içecekler. Gün içinde düşündüğünüzden daha fazla şeker tüketiyor olabilirsiniz. Birçok yiyecek tatlı olmasa bile şeker içerir. Bu tür yiyecekler besin değeri olmayan fazla kalori alımına ve çoğunlukla içsel yağlanmaya neden olur. Düşük lifli beslenme. Lif oranı düşük ve rafine tahıllar bakımından zengin bir beslenme tarzı kilo alma ve daha yüksek karın yağı seviyeleri riskini artırabilir. Düşük proteinli beslenme. Yeterli protein alımı daha düşük karın yağı ve normal vücut ağırlığı ile ilişkilidir. Çalışmalar, yüksek miktarda protein tüketen kişilerin aşırı göbek yağına sahip olma olasılığının oldukça düşük olduğunu gösteriyor. Trans yağlar. En sağlıksız yağlardan olan trans yağlar, içsel yağlanmada da rol oynuyor. Ayrıca yapay trans yağların insülin direncine, kalp hastalığına, bazı kanser türlerine ve çeşitli hastalıklara yol açabilen iltihaplanmaya neden olduğu kanıtlandı. Süt ve süt ürünlerinde doğal olarak bulunan trans yağlarsa yapayları gibi olumsuz etkiye sahip değildir. Alkol tüketimi. İçsel yağlanma ve yüksek vücut kitle indeksi ile bağlantılı olan alkol, ayrıca iltihaplanma, karaciğer hastalığı, bazı kanser türleri ve birçok sağlık sorununa da yol açabilir.
Yanlış bağırsak bakterileri. Bağırsak florası sağlığı, bağışıklık sisteminin korunması ve hastalık riskinin azalması için önemlidir. Bağırsaklarda zararlı bakterilerin yararlı bakterilerden fazla olması halinde tip iki diyabet, kalp hastalığı, obezite ve bağırsak bozuklukları ortaya çıkabilir. Ayrıca bazı çalışmalara göre sağlıksız bir bağırsak bakteri dengesine sahip olmak, karın yağı da dahil olmak üzere kilo alımını artırabilir. Fiziksel hareketsizlik. Hareketsizlik genel sağlığı olumsuz etkileyen en büyük risk faktörlerinden biri. Bir kişi egzersiz yapıyor olsa bile uzun süre oturmak sağlığı olumsuz etkileyebiliyor. Hareketsiz bir yaşam tarzı hem içsel hem de deri altı yağlanmasıyla doğrudan bağlantılıdır. Haftada en az yüz elli dakika egzersiz yapmayı hedefleyin. Yetersiz uyku. Birçok çalışma yetersiz ve kalitesiz uyku ile karın yağını da içerebilen kilo alımı arasında bağlantı kurdu. Stres ve kortizol. Hayatta kalmak için gerekli bir hormon olan kortizol, stres anında salgılanır. Günümüzde birçok kişi kronik, düşük dereceli stres yaşıyor. Kronik stres, içsel yağ birikmesine neden olabilir ve aşırı kortizol üretimini artırabileceğinden yağ kaybetmeyi zorlaştırabilir. Menopoz. Menopoz sırasındaki doğal hormonal değişiklikler, yağ depolanmasının kalça ve uyluklardan karın çevresine kaymasına neden olur. Menopoz, yaşlanma sürecinin tamamen doğal bir parçası olsa da, östrojen tedavisi gibi müdahaleler, göbek ve bel çevresinde yağ depolanmasını ve bununla ilişkili sağlık risklerini azaltabilir. Genetik. Genler, obezite riski üzerinde önemli role sahiptir. Benzer şekilde karın yağ birikimi riskinin artması da dahil olmak üzere vücutta yağ depolama eğiliminin kısmen genetikten etkilendiği görülüyor. Göbek yağlanmasına yol açan bu saydığımız faktörleri hayatınızdan çıkarırsanız daha sağlıklı ve istediğiniz görünümde olabilirsiniz.
Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Sağlıklı günler.